Genelde şunu duyuyoruz. Bu zamana kadar motosikletin içerisinde geçirdiğim yıllara mı yanayım, sizinle tanıştığımıza mı sevineyim, yoksa ben hiçbir şey bilmiyormuşum, bu gerçekliği benim yüzüme vurduğunuza mı üzüleyim gibi geri dönüşler oluyor. Bu geri dönüşleri gördüğümüz zaman bir yanda mutlu oluyoruz. Bir yandan da toplum olarak motosiklet anlamında gerçekten çok geri planda kaldığımız için de üzülüyoruz. Burada aslında temel eğitim anında bir şeyleri değiştirmek lazım. Bu yüzden de usta öğretici olan arkadaşlara çok görev düşüyor. Ben ortalama 4-4,5 yıldır aktif olarak eğitimlerde rol alıyorum. Burada benim gözlemlediğim şu, usta öğretici olan arkadaşların da hiç vakit kaybetmeden bizim aslında neler konuştuğumuza ve neler dikkat ettiğimize bir göz atmaları lazım ki biz toplumu temelden daha iyi bir eğitimle, motosiklet kültürünü de aynı şekilde temelden daha ileri seviyeye götürebilelim.